Umay alt tarot çift sıfır adresinden herkese merhabalar. Bugün bakacağımız konu deste seç şeklinde düşünüyor mu, özlüyor mu, planı ne? Bunlara bakacağız. İki deste halinde bakacağız. Birinci destem renkli destem. İkinci destem ise <clears throat> yeşil destem. Seçtiğinizi düşünerek birinci desteyle başlıyoruz. Hadi bakalım. En doğru cevapları almaya niyetlenerek düşünüyor mu, özlüyor mu, planları ne? Bunlara bakalım bakalım neler anlatacak kartlar bize. En doğru cevapları almaya niyetlenerek enerjisini de açtık ve başlayalım. İlk sorumuz düşünüyor mu? Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada evet karşımızdaki kişi bir düşünce enerjisi içerisinde. Karşımızdaki kişi evet sizi düşünüyor. Bu çok net. Şimdi burada öncelikle şunu söylemek lazım. Bu ayrılık karşımızdaki kişinin isterse bitirmek için uğraştığı bir ayrılık olsun. İsterse hiç beklenmedik durumların yaşandığı ve bir anda gelen bir ayrılık olsun. Her ne olursa olsun burada karşımızdaki kişi büyük bir hayal kırıklığı yaşamış. Öncelikle onu söyleyelim. Düşünce enerjisinde hayal kırıklığı çok yüksek, bu bir. Şimdi burada bu hayal kırıklığını nasıl açıklayabiliriz? Mesela işte siz ayrıldınız, bitirdiniz, arkasından koşmadınız. Ağlamadınız, yalvarmadınız, hadi gel yeniden bir araya gelelim falan falan demediniz. Bakın bu hayal kırıklığı yaratmış. Veya karşımızdaki kişi ilişki bittikten sonra şunu düşünüyordu. Gezerim, tozarım, eğlenirim, keyfime bakarım diye düşünüyordu. Ama işler de öyle olmamış. Her ne sebeple olursa olsun karşımızdaki kişi ciddi bir hayal kırıklığı içerisinde ve burada düşünürken aslında birazcık da hayal dünyasına da kaçış var. Yani bu kartı böyle de anlamlandırabiliriz. Yani işte nedir hayal dünyasına kaçış? Ya aslında o beni çok seviyor. O bana geri dönecek ya. Kesin şu an benim için ağlıyordur, ölüyordur, bitiyordur. Kesin şu an var ya o benim için neler neler yapıyordur falan gibi. Böyle bir hayal dünyasına kaçış enerjisi söz konusu. Ve burada kartlar bize diyor ki ne olursa olsun karşımızdaki kişi duygusal anlamda olgunlaşmamış. Evet yaşı olabilir, evet ilişki tecrübesi olabilir ama duygusal anlamda olgunlaşmamış ve burada karşımızdaki kişi düşünüyor, düşünmenin yanı sıra bir de böyle gezmeler, tozmalar, eğlenmeler, hayatın keyfini çıkarma gibi bir enerji de var burada. Hani belki de sizi çok sinirlendiren tarafı da budur. Yani evet düşünüyor mu? Düşünüyor, istiyor mu? İstiyor ama bir taraftan da hayatından vazgeçmiyor enerjisini de görüyoruz. Bu karşımızdaki kişiyi Ve burada <clears throat> bir değnek dokuzlusu. Şimdi karşımızdaki kişi evet düşünüyor ama burada özellikle korkular ve endişeler çok fazla. Şimdi bu korkular size ait korkular değil. Bu korkular onun korkuları. Yani ya yeniden gelmezse, ya yeniden başlamazsa, ya ağlayıp sızlamazsa ve bakın bunu düşünüyor olabilir. Korkuları budur. Belki de işte geldi, ilişki başladı ama yine aynı süreci yaşıyoruz. Yine aynı noktaya dönüyoruz. Korkuları bu da olabilir. Ama ne olursa olsun aklınızdaki kişinin sizin kadar güçlü, atak, cesur e, ve ilişki için e, fedakarlık yapabilecek bir kıvamda birisi olmadığını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani hani ben olsaydım bunu yapardım. Ben olsaydım işte e, yanına giderdim. Ben olsaydım işte atıyorum farklı bir hesap açardım, mutlaka ulaşırdım falan. Bak bu sizin e, gücünüz, bu sizin cesaretiniz. Karşımızdaki kişi o kadar cesur ve cesaretli değil. Ve burada bir kılıç yedilisi. Şimdi kılıç yedilisi bize diyor ki e, düşünüyor mu? Düşünüyor ama daha çok düşünürken sizin enerjinizden de besleniyor. Çünkü kılıç yedilisi manevi hırsızlık enerjisini bize anlatır. Ve burada bir taraftan da sanki ilişkinin içerisinde söylenen yalanların ortaya çıkıp çıkmamasından da korkuyormuş gibi bir enerji var. Çünkü kılıç yedilisi yalan, hırsızlık, kendisine ait olmayan bir şeyi sizden alma çabası. Şimdi karşımızdaki kişiyi siz ne yapıyor, ne ediyor, nereye gidiyor, ne yaptı, ne etti, şöyle mi yaptı, bak kimlerle gezdi, işte hikaye atmış, şunu yapmış, işte <clears throat> Instagram'ında bu var, Twitter'ında bu var gibi tribe sokabilir sizi. Ve siz onu düşündükçe, e, bu işin içerisinden duygusal olarak çıkamadıkça o sizin gönderdiğiniz enerjiden fazlasıyla besleniyor. Bak farkındaysanız bakımın başladığından beri karşımızdaki kişi diyor ki o gelecek, o yazacak, o gelecek, benimle iletişim kuracak. Bak bu trip içerisinde çok enerjinizi kaptırıyorsunuz. Burada bağ kesme çalışması yapmanızı tavsiye ediyorum. YouTube'da var zaten bağ kesme çalışmaları ama bu şey değildir. Bu çalışma. Eğer nasipte kısmette varsa onu size getirir. Eğer yoksa da tamamıyla hayatınızdan çıkar ama enerjinizin de kendi bedeninizde kalmasını sağlayacaktır. Ve burada Azize. Şimdi Azize ters geldi. Evet, karşılıklı olarak bir düşünce hali var. Ama karşımızdaki kişi Azize'nin ters gelmesiyle böyle bu ilişkiyi bir köle efendi ilişkisi gibi düşünüyor. Kendisi köle, siz efendi, siz köle, o efendi. Bak burada nasıl düşünüyor bilemem. Ama burada bir köle efendi ilişkisi. Hanginiz köle, hanginiz efendi?
Burada böyle bir enerji var. Demek ki karşımızdaki kişiyi ilişkinin içerisinde fazlaca şımarttınız. İlişkinin içerisinde fazlaca e, yoğun bir ilgiye ve sevgiye maruz bıraktınız ki karşınızdaki kişi bak e, destenin sonunda diyor ki bizim ilişkimiz köle efendi ilişkisidir diyor. Şimdi buradan sağlıklı bir şey çıkar mı? Açıkçası zaman gösterir ama alma verme dengesini sağlayamadığınız sürece canınız hep yanar bu ilişkide, dikkatli olun. Şimdi düşünüyor muymuş? Evet düşünüyormuş. Hadi bakalım. Peki özlüyor mu? Hemen şu kupasını göstermek istiyorum. Bu güzel kupası. Evet, kupası bize diyor ki düşünüyor. Hadi bakalım. iki, üç, dört, beş. Şimdi burada <clears throat> sevgili birinci desteği seçenler, evet kupasının gelmesinden dolayı karşımızdaki kişi düşünüyor diyoruz. Tamam, onda bir sıkıntımız yok. Ve burada özellikle değnek dörtlüsü var. Keyifli olduğunuz zamanları, konforlu olduğunuz zamanları özlüyormuş gibi görünüyor. Yani işte şöyle gezdik, böyle gezdik, şuraya tatile gittik, buraya işte eğlenceye gitmiştik falan falan. Bak işin güzel taraflarını düşünüyor. Peki siz bu ilişkinin neresini düşünüyorsunuz? Böyle iyi, güzel, keyifli e, dönemlerini mi? Yoksa bana bunu söylemişti, işte bana bunu da yapmıştı, kalbimi böyle de kırmıştı, işte şöyle de olmuştu falan diye mi düşünüyorsunuz? Bak. Şimdi burada karşımızdaki kişi özlüyor mu? Özlüyor çünkü bir de burada bir kılıç dokuzlusu var, yalnızlık duygusu içerisinde. Yani zaman ona istediğini vermemiş, zaman ona beklediğini getirmemiş. Yalnızlık duygusu içerisinde bir. İkincisi burada şüphe duygusunu çok fazla hissediyor. Ya başkasını bulduysa, ya başkasıyla konuşuyorsa, ya başkasıyla görüşüyorsa. Bak burada sürekli bir şüphe. Çünkü geçen zamanla beraber, yani siz onu aramadıkça, sormadıkça bu kişi bir tribe girmiş. Aa nasıl olur? Benim arkamdan gelmeyecek mi? Ağlamayacak mı? Sızlamayacak mı? Hadi konuşalım, hadi işte orta yolu bulalım diye sızlanmayacak mı? Bak siz bunu yapmayı kesmişsiniz ya. Karşınızdaki kişi de diyor ki nasıl yani? Nasıl gelip ağlamıyor, yalvarmıyor? E normalde gelmesi lazımdı. E, o zaman başka birisini buldu. Bakın. Böyle düşünmesi güzel. Böyle düşünmesi güzel. Başka birisiyle olduğunuzu da düşünmesi güzel. Neden? Çünkü seçeneksiz değilsiniz onun zihninde. Yani ondan başkası olmazsa olmaz diye bir şey yok. Bırakın öyle düşünsün. Seçenekler her zaman e, iyidir. Başkalarının zihninde seçenek olduğumuzu düşünmeleri de iyidir. Kıymetimizi artırır. Maalesef ki insanoğlunun zihni böyle çalışıyor ve burada bir kader çarkı. Şimdi kader çarkı bize tevafukları anlatıyor en basit manasıyla.
Ee, burada karşımızdaki kişi özlüyor mu? Özlüyor. Ee, ve burada tevafuk, tesadüf neyi verir bize? Pat diye karşınıza çıkabilir ve bunu çok tesadüf bir şeymiş gibi yapabilir. Bir şey yazar, bir şey atar, bir şey gönderir. Ee, bunu çok tevafuk, tesadüf gibi yapmaya çalışabilir. Burada tepkinizi ölçmeye çalışabilir. Bakın çok güzel ilerliyor. Burada özlem enerjisini de aldık. Peki. Hadi devam edelim. Planları ne? Hadi bakalım planları ne? Zaten biraz önce söyledi planının ne olduğunu. iki, üç, dört, beş. Şimdi burada şu güzel <laughs> kupa beşlisini bir görün bakalım. Kupa beşlisi bize pişmanlık enerjisini anlatır. En temelde karşınızdaki kişi pişman. E zaten zihninde de sizin başka birisiyle konuştuğunuzu, görüştüğünüzü düşünüyordu. İçten içe. Burada bir pişmanlık enerjisi var. O zaman her ne yapıyorsanız yapmaya devam edin. Güzel sonuçlar alacakmışız gibi görünüyor. Şimdi burada plan ne? Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada karşımızdaki kişiyle beşli bir vakitte, beş gün, beş hafta, beş ay, ayın beşi, on beşi, yirmi beşi gibi vakitlerde bir iletişim olacakmış gibi görünüyor ve iletişim oradan geliyor. Ondan geliyor iletişim. Yani çok böyle beş aylık sürece de kalacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü şu an bir Satürn retrosu içerisindeyiz. Satürn retrosu içerisinde mutlaka bir geri dönüş yaparlar. Peki şimdi burada pişmanlık enerjisini gördük. Evet, beşli bir vakitte de iletişim var ama burada en önemli nokta şu. Şimdi pişmanım, özür dilerim, geri dönmek istiyorum, hatamı anladım gibi gelmiyor ki. Burada karşımızdaki kişi dövüşle, kavgayla, sataşmayla geliyor. Veya burada canınızı yakan, kalbinizi kıran veya işte ne bileyim hani böyle belden aşağı bir vurmayla da gelebilir. Bilmiyorum. Şimdi burada kişinin <clears throat> aslında psikolojisi şöyle ilerliyor. Ayrıldınız, ayrılmadan önce size istediği kadar eziyet etti. Ayrıldınız, bitti. Çünkü e, ilişki bitesiye kadar bu kişinin zihninde hep şöyleydiniz. O beni bırakamaz, o benden ayrılamazdı. Şimdi ayrıldınız, bıraktınız. Aramıyorsunuz, sormuyorsunuz, görüşmüyorsunuz. Şimdi bekledi bekledi gelmiyorsunuz. E başka birinin olduğunu düşünüyor. Şimdi bu kadar bu kişi sizin onun elinizin elinin altındaymış gibi düşünüp bu ilişkiyi bir de Azize ne dedi? Köle efendi ilişkisi gibi düşünüyor bu ilişkiyi dedi. E, hiçbir şekilde de iletişime geçmiyorsunuz. Bu insanın ağlaya sızlaya kapınıza gelmesini beklemeyin. Burada dövüşle geliyor, kavgayla geliyor. Mesela atıyorum tamamen. İşte der ki seni işte o gün çarşıda gördüm, yanında biri vardı. Halbuki yoktur öyle bir şey. Ama işte kavga çıkaracak ya, kendini hatırlatacak. Sizin ne iş çevirdiğinizi anlamaya çalışacak ya. Veya işte Atıyorum, e, birileri bana fake hesaplardan yazıyorlar, yorumlar yapıyorlar, sen mi yaptırıyorsun? Yoktur öyle bir şey. Bak işte diyorum ya, kavgaya geliyor. Siz de diyeceksiniz ne saçmalıyorsun sen ya diyeceksiniz. Hoba, birbirinize gireceksiniz. Ve bu kişi sizin hala onu sevdiğinizi, sevmediğinizi, hayatınızda biri olup olmadığını buradan anlayacak. Ya bak, normal bir partneriniz yok. Ex partner biraz şeymiş gibi, biraz değişikmiş <laughs> gibi geldi. O yüzden normal bir barışma, normal bir iletişim beklemeyin. Ve burada özellikle bir denge kartı var. Hemen göstereyim. Denge, bastırılmış duygular, ifade edilmemiş duygular, dökülmemiş gözyaşları. Hani böyle bir kavgayla gelip e, bastırdığı tüm duyguları böyle bir ortaya dökecekmiş gibi görünüyor. Ama benim size tavsiyem, ona çok uymayın. Benim size tavsiyem, uymayın. Neden uymayın biliyor musunuz? Çünkü ermiş kartı var. Ermiş tamam durgunluktur, depresyondur ama daha derin anlamlarda ermiş kartı olayın özüne in diyen karttır. Olayın özüne in. Yani niye böyle diyor? Niye böyle bir şey yapma gereği duyuyor? Ne oldu da böyle yapıyor? Veya işte atıyorum canınızın çok yandığı bir konudan vurdu sizi diyelim. Siz ona ne tepki vereceksiniz? Bak o senin canını yakabiliyor. Peki sen onun canını yakabiliyor musun? O senin bu kadar canını yakabiliyorken, iletişim için bile olsa, peki sen ona kıyabiliyor musun? O zaman arada böyle bir dengesizlik durumu söz konusudur. Olayın özüne inerek bundan sonra hareket edin ve ne yapıyorsanız çok güzel yapıyorsunuz. Böyle yapmaya devam edin tavsiyesi geldi kartlarımızdan. Şimdi birinci desteği seçenler, bakımımız bu kadardı. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı ve e, takip etmeyi unutmayın. Hayatınızdaki gelişmeleri de mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Hadi bakalım ikinci desteğe geçelim. Merhaba ikinci desteği seçenler. Bakalım sizin için neler söyleyecek kartlarımız. En doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumanıza başlıyoruz. Düşünüyor mu, özlüyor mu, planları ne? Hadi bakalım. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Enerjiyi açalım ve başlayalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle güzel bir kupa ikilisi ile açtık. Evet, hala düşüncedesiniz. Hala düşünüyor karşımızdaki kişi. Hala özlüyor. Sizin için planları var. Çok güzel. Şimdi burada öncelikle karşımızdaki kişi düşünüyor mu? Düşünüyor. Ama bir savaş arabasıyla açıyoruz. Savaş arabası bize dengeli bir düşünce halini anlatıyor. Yani burada bu kişinin savaşı bitmiş. Hırçınlıklar, küskünlükler, kızgınlıklar veya işte şunu yapamadın, bunu beceremedin, Benim istediğim şunu yapamadım. Bak burada konu her neyse karşımızdaki kişi artık bunları geride bırakmış. Çünkü aşkın ve sevginin değerini anlamış gibi görünüyor. Bu çok güzel. Şimdi burada savaş arabasının önünde iki tane aslanımız vardır. Bir burada altın renkli, burada gümüş renkli ama normalde e, orijinal destede bir siyah aslan, bir de beyaz aslan şeklinde simgelenir. Şimdi siyah aslan bize mantığı, beyaz aslan ise duyguları anlatır. Karşımızdaki kişi burada dengeyi oluşturmuş. Kızgınlıklar, kıskançlıklar, o neyse işte ilişkinizin burada bitmesine sebep olan, artık burası bitiyor. Dengesizlik, o dalgalanma bitiyor ve dengeye ulaşıyor, sakinleşmiş. Artık her şeyi çok net bir şekilde görebiliyor. Probleminiz her neyse, ister ki sizin içinizde olmasın da dıştan gelen bir etki olsun. Ailesi olsun, arkadaşları olsun, işi olsun. Bak her şeyin bir önem, e, önemsiz olduğunu fark edip köşeye koymuş ve sadece size odaklanmış bu kişi. Ve burada bize kartlar diyor ki düşünüyor. Ve burada e, hem kendine kızıyor hem size kızıyor. İşte kızılması gereken noktalarınız var ise kendine de kızıyor. Hatalarının farkına da gayet iyi bir şekilde varmış. Ve burada kupa ikilisi bize diyor ki duygusal anlamda hala bağınızın devam ettiğini düşünüyor. Öyle düşünmek istiyor. Hala beni seviyordur değil mi? Hala beni istiyordur. Yani ben ona bunu bunu yaptım ama hala bir vardır değil mi bir şansımız? Böyle bir küçülmüş yani sizin karşınızda. Çünkü karşımızdaki kişi sizinle ilişki bittikten sonra aslında onun için ne kadar fedakarlıklar yaptığınızı, aslında ne kadar onun için uğraştığınızın farkına varmış. Ve burada kartlar bize diyor ki kader çarkı artık şanslı dönem bitti diye. Kader çarkı ters geldi. Şanslı dönem artık bitti sanırım. Artık o beni istemeyecek, o beni sevmeyecek, o beni istemiyor. Çünkü burada ben ona çok dengesizce davrandım. Yani burada özellikle bir kupa kralı var ki e, dengesizce davrandım. İlişkiyi bitirmek istediğim zamanlarda bitirmedim, sürüncemeye bıraktım. O ayrılsın diye uğraştım. Duygusal olarak onu fazlasıyla manipüle ettim. İşte e, onu hayatımda hep üçüncü sıraya, dördüncü sıraya koydum. Yani belki de evli birisiyle bir ilişki yaşıyorsunuz. Burada karşımızdaki kişi işte onu bıraktım ama e, hep bir, bir yerde kalsın, hayatımın bir yerinde olsun ama ben istediğim gibi davranayım dedim. Yalan söyledim, aldattım, neyse işte ilişkinize göre burada karşımızdaki kişi Şöyle bir yudum çay molası. Karşımızdaki kişi yaptığı hödüklüklerin, yaptığı saygısızlıkların gayet de farkına varmış. Ve burada diyor ki ben onu hep beklettim. Bekletmiş sizi. Hani şimdi burada karşımızdaki kişi de yavaş yavaş şeyin farkına varıyor. Yavaş yavaş da değil yani böyle gümbür gümbür farkına varıyor. Evet her şeyi yaptım ben bu kişiye ve en sonunda artık böyle tak dedi de canına gitti falan gibi. Böyle gayet farkında. Güzel. Güzel. Hiç farkına da varmayabilirdi. Hadi bakalım özlüyor mu? bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle güzel bir kupa altılısı geldi. Evet özlüyor. <laughs> Çok net. Sadece bu kart gelse bile derim ki evet karşımızdaki kişi özlüyor derim. Şimdi burada evet karşımızdaki kişi özlüyor ve ilişkinin içerisinde aslında ona ne kadar yatırım yaptığınızı, onun için ne kadar çabaladığınızı, çaba sarf ettiğinizi e, görüyor ve özlüyor. Artık öyle söyleyeyim. Veya burada e, ben bir imparatordum diyor. Şimdi e, saraylı kartlarında eril dişil enerjisi olmaz. E, burada karşımızdaki kişi evet ben bir imparatordum. Yani ne dersem o oluyordu, ne istersem o yapılıyordu. Ve ben bu ilişkiyi bir taraftan da bir savaş gibi düşünmüştüm diyor bakın. Özlüyor. Çünkü artık savaş bitti. Savaşacak bir şey kalmadı. Tamam dedin. Yani tamam sen bilirsin. Orada kalabilirsin dedin. Ve bu adam veya veya bu kadın savaşacak bir şey kalmayınca artık hayat anlamsızlaştı. Yani burada onun için aşk eşittir savaş. Demek ki böyle bir kodlama yapmış ki beyninde imparator olarak geliyor ve savaşmamak, uğraşmamak, çabalamamak artık onun hayatında böyle bir boşluğa düşmesine sebebiyet vermiş. Ha dışarıdan baktığımızda çok güçlü, dışarıdan baktığımızda onun için hayat çok normal bir şekilde devam ediyor diyebiliriz. Ama burada hayır, karşımızdaki kişi e, burada bir tılsım altılısıyla geliyor. Tılsım altılısı bu ilişkide yeniden başlanacak ve herkes hak ettiğini alacak. Çünkü tılsım altılısının burcu terazidir. Terazi alma verme dengesini oluşturmaktır. Herkes burada e, hak ettiğini alacak. Mutluluksa mutluluk, intikamsa intikam, sevgi ise sevgi, evlilikse evlilik. Bak neyse işte burada hak ettiğiniz, sizin hak ettiğiniz şey neyse onu alacağınızı size anlatıyor ve burada özlüyor. Yani belki de ilişki içerisinde bu kadar e, savaşmasaydınız, iyileşsin, düzelsin, böyle olsun diye uğraşmasaydınız belki istediğiniz sonuca daha hızlı varacaktınız ama her hata bir tecrübe. Yapacak bir şey yok. Hadi yolumuza devam ediyoruz.
Peki şimdi planı ne? Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Karşınızdaki kişinin planı artık size bir teklifle gelmektir. Artık bir teklifle geliyor. Peki ne zaman? Yaklaşık sekizli bir vadede geliyor. sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay, ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi gibi vadelerde artık geliyor. Ve geldiğinde de teklifle geliyor. İşte teklif ne? Evlenme teklifi veya işte e, yeniden sevgili olma teklifi, aynı eve çıkmak, nişanlanmak, belki evli birisiyle bir ilişkiniz vardır, o tarafla boşanmak, boşandığını size gösterip de hani sizinle yeni bir ilişkiye başlamak gibi gibi. Bakın burada bir teklif enerjisi var ve burada aslında birazcık da şu var. İlişkinizde bu yaşadığınız evre ne kadar zaman olursa olsun, ne kadar ay geçmiş olursa olsun aslında bir çıraklık dönemiymiş. Yani birbirinizi tanımışsınız, anlamışsınız, birbirinizin aslında nasıl insanlar olduğunu keşfetmişsiniz. Şimdi bu çıraklık evresi bitiyor. Sekizli bir vakitte ne başlıyor? Asıl ustalık. Yani ben ne söylersem o ne tepki verir, o ne tepki verirse ben ne söylerim. Hani o böyle yapıyorsa kesin böyledir falan. Birbirinizi anlaya anlaya, birbirinizi böyle nasıl söyleyelim, tanıya tanıya. Hani böyle e, önce nişan alıp, önce atış yapıp sonra nişan almak yok artık bu ilişkide. Bilerek ve isteyerek hareket etmek durumu söz konusu ve burada bir kupa dokuzlusu geldi. Şimdi kupa dokuzlusunun olduğu yerde isteklere ve arzulara kavuşmak vardır. E, kupa dokuzlusunun geldiği yerde bize aşk anlamında e, konforu, rahatı, keyfi anlatır. İstediğinize kavuşacaksınız. Yani ne kadar dirayetli bir duruş gösterirseniz o kadar da hızlı kavuşacaksınız istediğinizi. Ve burada karşımızdaki kişi asa üçlüsü. Hadi bakalım hayallerimizi gerçekleştirelim. Hadi başarılı bir ortaklık kuralım. Şimdi burada başarılı ortaklıktan kastımız ne olabilir? İşte atıyorum evlenmektir, nişanlanmaktır, duygusal anlamda birlikte olmak halidir. Her ne olursa olsun karşımızdaki kişi bir hayali gerçekleştirmek amacıyla, planıyla geliyormuş gibi görünüyor. Ve burada ilerleyen süreçlerde şu duyguyu yaşayabilirsiniz. Evet, ben bu ilişkiyi çok istiyorum. Kupası. Şöyle gösterelim. Kupası. Evet, ben bu ilişkiyi çok istiyorum. Ama bakacağım, izleyeceğim, gözlemleyeceğim. Dur bakalım geçmiş hatalarını tekrar yapacak mı? Veya işte atıyorum yine yalanı var mıdır? Yine aldatması var mı? Yine böyle arkadan iş çevirmesi var mı? Artık bu sefer hani dedik ya ustalık enerjisiyle hareket edeceksiniz.
Dolayısıyla böyle hemen o yapalım, edelim, evlenelim, nişanlanalım falan dese de siz tamam sakin ol, tamam bunu yapabiliriz ama biraz daha bekleyelim bakalım diyeceksiniz. Bu modda olacaksınız. Ve kupası bize diyor ki burada kavuşmak var, burada bir araya gelmek var, burada evlilik var, çocuk sahibi olmak var. Burada aradığınız şey var. Tamam mıyız? Şimdi ikinci deste sahipleri, umarım bakımımızı beğenmişsinizdir. Vallahi sizin için çok güzel sonuçlandı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve hayatınızdaki değişimleri bu videonun altına yorum yapmayı sakın unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.